Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Kahramanmaraş Milletvekili İrfan KARATUTLU, Adiyaman Faal Gazeteciler Cemiyeti Başkanı İbrahim Aslan'ı ziyaret etti.
Neler yaptığını hepimiz gördük. Yani
Ziyarette Genel Başkan Yardımcısı Karatutlu'ya Deva Partisi Adiyaman İl Teşkilat üyeleri eşlik etti. Ziyaret kapsamında 6 Şubat depremlerinin ikinci yıl dönümü öncesi kentte yaşanan sorunlar ve çalışmalar hakkında istişareler yapıldı.
Kaygılardan bahsetti, şirket yönetmeden bahsetti.
Genel Başkan Yardımcısı KARATUTLU deprem bölgesini sık sık ziyaret ettiğini ve parti olarak deprem bölgesinden sorumlu olduğunu kaydederken gözlemlerinden hareketle deprem bölgesinde yaraların sarılması için 10 yıllık bir sürecin olduğunu dile getirdi.
Deva Partisi olarak, Kahramanmaraş Milletvekili olarak Adiyaman benim birlikte istişare ettiğim, buralardan sorumlu olduğum illerden birisi. Ben deprem bölgesindeki illerden sorumluyum. Bu çerçevede de bu depremin üzerinden 2 yıl kadar geçti. Birkaç gün sonra ikinci yılımız da olacak. Adıyaman'ı, Maraş'ı, yarın da Malatya'ya uğrayacağım. Yarın Maraş'tayım, ertesi gün Malatya'ya uğrayacağım. Bu noktada depremi yaşamış bir milletvekili olarak Kahramanmaraş'ta bölgenin hemen hemen barınma sorununu, bölgenin ekonomik sorunlarını, iş adamlarının, esnafın sorunlarını, bunun dışında sosyal sorunlarını, bunun dışında insanların psikolojik sorunlarını yakinen yaşamış biriyim. Bu konuda hem yerinde görmek, hem tekrar 2 yıl içerisindeki değişimleri analiz etmek, hem de bu konuda mecliste neler yapabiliriz noktasında çalışmaları detaylandırmak amacıyla bugün de buradayım. Bizim için halktan bilgi almak en önemlisi ama halkın kurumsal anlamda temsil eden gerek sivil toplum örgütlerinin, gerek meslek örgütlerinin, gerekse basının geri bildirimleri de önemli. İnşallah biz kaç yıl içerisinde yeniden eski dönemimize geliriz bilemiyoruz, tahmin edemiyoruz. Hükümet çünkü bir yıl içerisinde barınma sorunlarını halledeceğini söylemişti. Ama gözlemliyoruz ki kendi şehrim Kahramanmaraş'ta bile daha barınmanın %20'si 25'i hallolmuş. Bu demektir ki önümüzde 10 yıllık bir süreç var. Bu süreci hızlandırmamız gerekiyor. Bu süreçte de muhalefet partisi olarak, Deva Partisi olarak gerekli gözlemleri sık bir şekilde yapıyorum. Ben yaklaşık olarak depremden bu yana bu 7. 8. gelişim buraya.
Bu bölgelerde belki de 10. gelişim. Çünkü deprem döneminde de gelmiştim. Sayamadım. Adiyaman bu noktada en çok binanın oran nispetinde yıkılan yeri, iş yerlerinin yıkılan yeri, esnafın ve ticaretin en çok etkilenen yerlerinden biri. Aslında ayırt etmiyoruz. Hatay'da ölüm ve yıkım anlamında çok fazla. Kahramanmaraş'ta keza, Malatya'da 4 büyük il ve 2 Gaziantep'in İslahiye ve Nurdağ ilçesinin hep birlikte ele alınıp bu noktada olağanüstü bir şartlar oluşmuş yerlerde çok daha farklı desteklerin oluşması gerektiğine inanıyoruz. Bu destekleri de talep etme adına, verileri toplama adına sık sık geliyoruz. Bu verilerle iktidara gereken, yapması gerekenleri söyleyeceğiz. İnşallah faydalı ve güzel bir geri bildirim olur. Bir şeyler kazanırız.
AGAT Başkanı Aslansa ziyaretlerinden ötürü teşekkür ederken 6 Şubat depremleri sonrası kentin yeniden ayaklanması için her türlü çalışma ve desteği basın olarak yükleneceklerini belirtti.